Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes Ali, sizlerle beraber Minecraft nasıl indirilir bedavaya bunu göstereceğim telefondan. Arkadaşlar aktif değilim. Birazcık daha aktif oluyor. yirmi yedi abone olmuşuz. İyi, otuz aboneye doğru gidiyoruz. Belli yüz abone falan olsak bayağı iyi olur. İsterseniz hızlıca videoya geçelim. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Benim yazdığım gibi Minecraft A P K yazıyoruz. Ben de indirmedim oyunu arkadaşlar. Sizlerle beraber indireceğim. Burada arkadaşlar en üsttekini tıklıyoruz. Burada aşağı gittiğim zaman bir nokta biz en üsttekine, yani en üstteki full A P K oyuna devama tıklıyoruz arkadaşlar. Aşağı gidiyoruz. Oyunumuzdan görüntüler falan diyor. Burada normalde Minecraft Pocket Edition'a tıkladığınız zaman inmiyor. Ama linke tıkladığınız zaman iniyor. Yedek linke. Yedek linkten indireceğiz arkadaşlar. Biraz uğraşabilirim. Bakın oyunu indire tıklıyorum. Telefon numarası çıkan yere atlayacağız. Bakın indirmeye devam et diyeceğiz. Burası çarpıya basıyoruz üstten. Bu türden dosyalar olsun. Çoğu şey zarar veriyor ve buradan ayrıntılara gidiyoruz. Arkadaşlar yüz elli dört megabayt indirecek. İndirdikten sonra arkadaşlar ben videoyu durdurup durdurayım, indirdikten sonra gelirim. Evet arkadaşlar indi. Şimdi buna tıklıyoruz arkadaşlar. Buna tıklayacağız. Dakika, şu an indi arkadaşlar bu. Benim dondu. Benimki dondu. Evet, burada Minecraft bu uygulamayı yüklemek istiyor musunuz? Evet, yüklemek istiyorum. Çabuk yükle. Bakalım, burada biraz bekleyebilir. Ne kadar bekler ki? Videoyu durdursam mı diye düşünüyorum. Arkadaşlar günde bir video atacağım. Söz veriyorum. Video fikri aklıma hiç gelmiyor. Benim de böyle bir saçma Minecraft indirme şeyi geldi. Bilgisayar, telefondan. Yedek linke tıklıyoruz. En son sürümüne tıklayıp da yedek linke tıklıyoruz arkadaşlar. Uygulama yüklendi diyor. Aç yapalım. Açılıyorsa hepimizde olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yükledim, açılıyor. Android Oyun Club'dan indirdim. Ben de kasabilir biraz. Hem ekran görüntüsü alıyorum. Ekrandan video alıyorum.
Altta yükleniyor. Gelsin, hep beraber şahit olalım. Yalan falan değil. Evet. Bakın çıktı arkadaşlar. Buradan hemen hesap Microsoft, Microsoft hesabınızda oturum açılıyor diyor. Buradan arkadaşlar oturum aç yapıp oturumumuzu açacağız. Ben oyuna girdikten sonra şey yapayım, videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Bakın burada oyna butonuna tıklıyoruz. Yeni dünya oluştur diyeceğim. Yeni dünya oluştur. Kaynak paket linkleri biraz sürebilir. Betasını indirip ama sınırsız oynayabilirsiniz. Arkadaşlar bilgisayardan da deneme bir diye şöyle oluşturalım. Çok oyunculu da oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ben betasını indirdim. Betası olmayanı yok çünkü. Bunu arkadaşlar sizlerle beraber konsolla da oynayacağız. Bildiğimiz şöyle PlayStation iki miydi üç müydü? Onun konsoluyla da oynamayı deneyeceğiz. Dönüştürücü alacağım ama arkadaşlar onun için. Dönüştürücü aldıktan sonra hallolmuş demektir. Yükleniyor. Bakın gördüğünüz gibi. Canım gitti. Gördüğünüz gibi Minecraft'ta oynayabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.